Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dan şarkı söylemeye çalışacağız. Aslında benim sesim fazla iyi değil ama yine de <laughs> şarkı söyleyince yani sesim güzel oluyor. YouTube'a gelip şarkı seçeceğim ilk önce. Şimdi Elif Naz burada şey yapmış. İşte bir saat önce, 2 saat önce falan paylaşmış. Elif Naz arkadaşım. Her neyse. Arkadaşlar ben burada Elif Naz'a şarkı söylüyorum. O yüzden böyle şeyi söylüyorum. Her neyse. Şimdi bir tane arkadaşlar şuradaki aramaları takmayın. Bir dakika. Arkadaşlar aramaya çalışıyorum. Şarkılar yazdım. Tamam, böyle bir şarkı var arkadaşlar. Şimdi bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Neyse hadi.
Kürşat zirveye yakın baya, tahtlarınız hazır mı yıkılmaya? Çok gerekli sizlere akıl baya, gerek yok kasıntı takılmaya. Yap kavgayı o şöhret, yap primini o şöhret, değiştir manita o şöhret, değişti artık yok böyle. Aklıma takıldı bu önemli Cevdet, kameraman mısın fenomen mi? Aklıma takıldı bu önemli Ece Jambon mu yoksa menemen mi? İkizler dikizler biz yaparız, ikizler de izler. Artık zirvelerde bizde, herkes sıkılmıştı sizden. Dedim boş koy alayına alayına, canım çok zor alışıyor bu duruma. Dedim boş koy alayına alayına, ulan belki başlatma lan olayına. Dedim boş koy alayına alayına, canım çok zor alışıyor bu duruma. Dedim boş koy alayına alayına, ulan belki başlatma lan olayına. Bitti hepsinin pili bitti, bomba patlıyor dinamitli. Çakma Barbie'ler yeni bitti. Ne haber lan spagetti? Piyasanın üzerinde Her zaman üzerimde. Satarsan dostunu bir şekilde, olur tüm gözler üzerinde. Tekrar tekrar bizi yorma. Cellat mellat geziyorlar. Yaptığın her şeyi biliyorlar. Ceren'cim masum kızı oyna. Gözünüz var tahtımızda ama hiç yok şansınızda. Konuşup dur hakkımızda. Yeni oluşum karşınızda. Dedim boş koy alayına alayına. Canım çok zor alışıyor bu duruma. Dedim boş koy alayına alayına. Ulan belki başlatma lan olayına. Dedim boş koy alayına alayına. Canım çok zor alışıyor bu duruma. Dedim boş koy alayına alayına. Ulan belki başlatma lan olayına.
Merve Bella Bella.
Dinle dinle döndür başım. Bura Juan Gang, Ümraniye köşe başı. Merve Bella Bella. Dinle dinle döndür başım. Bura Juan Gang, Ümraniye köşe başı. <laughs> Alayına. Alayın oğlum hepinize lan.
Evet arkadaşlar, şarkı bu kadardı. Ben arkadaşlar şarkının sözlerini bilmediğim için ve yani hızlı söylediği yerleri yani ezbere bilmediğim için ve söyleyemediğim için sözlerinden bakarak söylüyorum. Her neyse, şimdi diğer şarkıyı yapalım.
Hayat korkutmaz beni, yanımda sen varsın. Düşersem sen kaldırırsın, ağlasam ilk sen duyarsın. Sarılıp sarmalar düşlerden uyanmayız. Sıkılırsak saçmalar, kimseden utanmayız. Bazen akıllı, bazen deliyiz. Biz en çirkin, biz en güzeliz. Bazen peluş, bazen iğneliyiz. Buralarda en güzel biz güleriz. İki kalp atışı, iki kahkaha. Seninle hayat koca bir şaka. En zor günde güler geçeriz. Dünya tek, biz ikimiz. Sen sırdaşım, sen her yaşım, sen en iyi arkadaşım. Uçarız kaçarız, alt üst ederiz. Dünya tek, biz ikimiz. Hayat korkutmaz beni, yanımda sen varsın. Düşersem sen kaldırırsın, ağlasam ilk sen duyarsın. Sarılıp sarmalar düşlerden uyanmayız. Sıkılırsak Saçmalar, kimseden utanmayız. Bazen akıllı, bazen deliyiz. Biz en çirkin, biz en güzeliz. Bazen peluş, bazen iğneliyiz. Buralarda en güzel biz güleriz. İki kalp atışı, iki kahkaha. Seninle hayat koca bir şaka. En zor günde güler geçeriz. Dünya tek, biz ikimiz. Sen sırdaşım, sen her yaşım, sen en iyi arkadaşım. Uçarız, kaçarız, alt üst ederiz. Dünya tek, biz ikimiz.
Arkadaşlar şarkı bu kadar olsun. Çünkü video yetmez. Yani uzun olur bence. 4 yıl önce olmuş bu. Şimdi halleri nasıl bilmiyorum ama bakıyorum. Ha neyse. Bunu söyleyeceğim.
İnmesin. Ne oldu heyecandan mı? Dizildi laflar gözlerine. İnmesin bir yerine. Bundan sonra öyle sövdürtme kendine. Allah'ından bul da sürün yerden yere. Hadi o zaman bensiz dünya cehennemmiş demesin madem öyle. Yan o zaman atma içine söyle, yapma bana gönderme. Haydi bir cesaretle söylesene sıkıyorsa suratıma. Görmedim hiç alemde sen gibisi ömrümde. İzliyorum hayretle. Vay anasını sayın seyirciler, vay. Sağdan soldan yandan kıvırma lafları döndürme. Ben dönmem geriye. Bundan sonra öyle sövdürtme kendine. Allah'ından bul da sürün yerden yere. Hadi o zaman bensiz dünya cehennemmiş demesin madem Öyle yan o zaman atma içine söyle, yapma bana gönderme.
Öyle yan o zaman atma içine söyle. Yapma bana gönderme.
Haydi bir cesaretle söylesene sıkıyorsa suratıma.
Haydi bir cesaretle. Söylesene sıkıyorsa suratıma.
Görmedim hiç alemde sen gibisi ömrümde.
Görmedim hiç alemde. Sen gibisi ömrümde. İzliyorum hayretle.
İzliyorum hayretle. Vay anasını sayın seyirciler, vay.
Anasını sayın. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Şimdi bu Zinet Salih, ay yanlış okumuş olabilirim. <laughs> Beşikoğlu. Zinet Salih ve Bilal Sonses yani Bilal Sonses'in Yara şarkısını söyleyeceğim. Neyse.
Söyle beni böyle bırakıp gitmek köhne. Bir evde başucumda resmin saat geliyor 4'e.
Bir başucumda resmin saat geliyor 4'e. Dönme geri dönme, ben aşkı ettim tövbe.
Dönme geri dönme, ben aşka ettim tövbe. Kalbimi söktün yerinden sonra dedin ölme.
Kalbimi söktün yerinden sonra dedin ölme. Hayalin oluyor gölge, hissetmiyor gövdem.
Hayalin oluyor gölge, acıyı hissetmiyor gövdem. Bastığım yer cam kırıkları, almam önlem.
Bastığım yer cam kırıkları, almam önlem. Bayağı bir yanar sönmez bu yangınımı görmesen.
Bayağı bir yanar sönmez bu yangınımı görmesen. Başka yerde mutluyken mesele değil dönmen.
Başka yerde mutluyken mesele değil dönmen.
Nasıl bir yarasın, kabuk tutsun ve kanasın. Bu ara gel gittiğim yaşamla ölüm arası. Yaramı sarasın o bakışların bana sır. Aydınlanır belki bir gün bu bahtımın karası.
Nasıl bir yarasın kabuk tutsun ve kanasın. Bu ara gel gittiğim yaşamla ölüm arası. Yaramı sarasın o bakışların bana sır. Aydınlanır belki bir gün bu bahtımın karası. Söyle beni böyle bırakıp gitmek köhne.
Beni böyle bırakıp gitmek köhne.
Bir evde başucumda resmin saat geliyor 4'e.
Bir evde başucumda resmi saat geliyor 4'e. Dönme geri dönme, ben aşkı ettim tövbe.
Dönme geri dönme, ben aşka ettim tövbe. Kalbimi söktün yerinden sonra dedin ölme.
Kalbimi söktün yerinden sonra dedin ölme. Hayalin oluyor gölge, acı hissetmiyor gövdem.
Hayalin oluyor gölge acı hissetmiyor gövdem. Bastığım yer cam kırıkları almam önlem.
Bastığım yer cam kırıkları, almam.
Bayağı bir yanar sönmez bu yangınımı görmesen.
Bayağı bir yanar sönmez bu yangınımı görmesen.
Başka yerde mutluyken mesele değil dönmen.
Başka yerde mutluyken mesele değil dönmen.
Nasıl bir yarasın kabuk tutsun ve kanasın. Bu ara gel gittiğim yaşamla ölüm arası.
Gel gideyim yaşamla ölüm yaramı sarasın o bakışların bana aydınlanır belki bir gün bu baktığımın karası.
Yaramı sarasın o bakışların bana sır. Aydınlanır belki bir gün bu bahtımın karası.
Nasıl bir yarasın, kabuk tutsun ve kanasın. Bu ara gel gittiğim Yaşamla ölüm arası, yarama sarasın o bakışların bana sır. Aydınlanır belki bir gün bu bahtımın karası.
Tamam, bu da bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü bazı şarkılar yani çoğu çok uzun. Sonra videoya yetmiyor. O yüzden kısa kısa şey yapıyorum.
Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağ bir sağ.
Dur.
Çalkala çalkala. Cadı kazanına fırlat, her şeyi bir bir yak. Asabi hallere gerek yok. Aa. Gece yine canlı mı canlı uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok, kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 düşmez yükselttin bak nabzımı. Bir ileri iki geri yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün yükselttin bak nabzımı. Çalkala çalkala. Kimseye bilmez huyunu suyunu, dans et görelim boyunu posunu. Dans zaten bir aşk oyunu. Aa. Gece yine canlı mı canlı uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok, kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 düşmez yükselttin bak nabzımı. Bir ileri iki geri yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün yükselttin bak nabzımı. Çalkala çalkala.
Tamam, bu kadar da.
Şimdi beni beğenmez olmuş, bana yüz çevirip gururlu dursun. Bırak bakmasın isterse sussun, ensem ona dönük oraya konuşsun.
Yetiştirdim. Elime sağlık, ben ne halt ettim. Kendimi bir canavar ediniverdim. Ah ne iyi büyüttüm, besledim. Güzel bir nankör yetiştirdim. Elime sağlık, ben ne halt ettim. Kendimi bir canavar ediniverdim. Bana mı aferin yoksa ona mı, koynumdaki hain yılana mı? Utanmaz olan alem değil elimde, o canavar benim şaheserim. Hazır mısın duymaya? Şimdi beni beğenmez olmuş, bana yüz çevirip gururlu dursun. Bırak bakmasın isterse sussun, etsem ona dönüp oraya konuşsun. Şimdi beni beğenmez olmuş, bana yüz çevirip gururlu dursun. Bırak bakmasın isterse sussun, etsem ona dönüp oraya konuşsun. Ne iyi büyüttüm, besledim. Güzel bir nankör yetiştirdim. Elime sağlık, ben ne halt ettim. Kendimi bir canavar ediniverdim. Ah ne iyi büyüttüm, besledim.
Tamam, bu kadar da yeter bence. Değil mi arkadaşlar? Ben böyle çok fazla şey... Arkadaşlar böyle depolama alanı donuyor benim. O yüzden uzun yapamıyorum. O zaman hangi şarkıyı yapıp bitireyim? Tamam, dur bir dakika. Şu iki şarkıyı da söyleyeyim bitsin arkadaşlar. Çünkü depolama alanı tüketiyor. O yüzden bazı şeyleri silmem gerek.
Misafir çocuğu gibiydin, geldin, dağıttın gittin. Ben her gün kokunu öperdim, yazıp sustum sendin. Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Kaderin izin vermedi, ne şansın gücü yetmez.
Doyamadım dipsiz kuyumdun. Kırılan hayallerimin başrolü oldun. Seni affedecek yollar bulmaktan yoruldum. Seni ben gibi kim sever sanıyorsun? Misafir çocuğu gibiydin, geldin dağıttın gittin. Ben her gün kokunu öperdim, yazıp sustum sendin. Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Kaderin izin vermedi, ne şansın gücü yetmez. Düşmeye doyamadım, dipsiz kuyumdun. Kırılan hayallerimin başrolü oldun. Seni affedecek yollar bulmaktan yoruldum. Seni ben gibi kim sever sanıyorsun?
Tamam. Bu da bitti. Şu an 19 dakika çektim. Şimdi biraz daha 20 dakika çekmiş olacağım. Her neyse arkadaşlar, şu cevapsız çınlamayı çok seviyorum ben de. Bunu şey yapacağım. Çıkaracağım.
Kağıt kesinden daha çok çok acıtır. Hemen geçmez öyle vicdanın izi. Aklımda ne varsa dilimde hepsi. Sandım herkesten önce arazi. Aklımda sayısız cevapsız çınlama. Biri benim mi anıyor, seviyorum sanıyor. Köprüleri yakalı, kaldırıp kenara atılı. Yüzünü unutalı uzun zaman oluyor. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın.